Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu haftaki uzaktan eğitim videomuzda deneme sorularının çözümüyle devam ediyoruz. Birinci soruda yanmak sözcüğü hangi seçenekte yukarıdaki anlamlardan biriyle kullanılmamıştır diye sorulmuş. Seçeneklere baktığımızda A. Yangında firmamıza ait bütün evraklar yandı. Evet, A seçeneğindeki cümle e, üç numarayla eşleşiyor. Ateş durumuna geçmek, tutuşmak. C. Yanan arkadaşına bir can vererek tekrar yarışmasını sağladı. C seçeneğindeki cümlemiz e, iki numarayla eşleşiyor. Çocuk oyunlarında oyun dışı olmak. D. Biletinin yandığını anlayınca sessizce oradan uzaklaştı. D seçeneğindeki cümlemizde e, bir numarayla eşleşiyor. Hükümsüz olmak, değerini yitirmek. Dolayısıyla e, boşta kalan seçenek e, B seçeneğindeki cümle lambanın pil gücü azalınca belli belirsiz yanıyor. Doğru cevap B seçeneği olacak. İkinci soruda aşağıdaki seçeneklerin hangisinde töre ve gelenekleri anlatan bir ifade vardır diye sorulmuş. Töre ve gelenekler arkadaşlar biliyorsunuz geçmişten günümüze gelen e, toplumsal, tarihi, toplumsal e, birikimlerimiz, örf adetlerimiz, e, atasporlarımız, musiki, sanat, bunların hepsi e, töre ve gelenekleri oluşturan unsurlar diyebiliriz. E, seçeneklere baktığımızda doğru cevap D seçeneği, bir fincanın kırk yıl hatırı olduğunu bilemezdi. Evet. Üçüncü soruda gereklilik kipi meli malı cümleye farklı anlamlar katar. Aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden farklı anlamda bir gereklilik ifadesi vardır? A seçeneğinde E B A canlı ders bitmiş olmalı. Burada arkadaşlar e, gereklilik anlamı değil, e, ihtimal anlamı katmıştır. Malı meli eki cümleye ihtimal anlamı katmıştır. B seçeneğinde sıranın bize gelmesini beklemeliyiz. Evet, beklemek zorundayız. Gereklilik anlamı katmış. C seçeneğinde maskesiz markete gitmemeli. Gitmemeliyiz. Yine gereklilik anlamı katmış. D seçeneğinde sosyal mesafe kuralına uymalı herkes derken gereklilik anlamı katmış. Fakat A seçeneğinde E B A canlı ders bitmiş olmalı, ihtimal anlamı katmıştır. Doğru cevap A seçeneği olacak. Dördüncü soruda yukarıdaki bilgiye göre farklı olan görsel hangisidir diye sorulmuş.
Tipik dışa dönük kişilik özelliğine sahip bireyler insancıl ve cana yakındırlar. İnsanlarla birlikte bulunmaktan hoşlanırlar, her durumda pozitiftirler. Kolay ilişki kurar, çok arkadaş edinirler, kendi başlarına kalmaktan, okumak ve çalışmaktan hoşlanmazlar. Heyecan veren olaylardan hoşlanırlar. Evet, görseli incelediğimizde A, C, D seçenek, seçeneğindeki e, görseller e, yukarıdaki açıklamayla örtüşüyor. Fakat B seçeneğinde e, yukarıda her durumda pozitiftirler ifadesiyle çelişen bir durum e, söz konusu resimdeki çocuğun yüz ifadesinde ve hemen üstüne bir terazinin e, dengesiz bir şekilde olduğunu görüyoruz. Yani burada arkadaşlık ilişkilerinde geçimsiz olduğunu, e, iletişim kuramadığını, e, iletişimin arkadaşlık ilişkilerinin zayıf olduğunu yukarıdaki açıklamanın tersi bir durumla karşılaştığımızı görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği olacak. Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisinde zarf görevinde kullanılan fiil zaman anlamı vermemiştir diye sorulmuş. Evet, televizyonu izlerken uyuyakalmış. İzlerken ne zaman uyuyakalmış? İzlerken zarf fiil zaman anlamı katmıştır. C seçeneğinde işten dönünce derin bir uykuya daldı. Ne zaman derin bir uykuya daldı? İşten dönünce. Dönünce derken önce ince bakın zarf fiil eki var. Zaman anlamı katmış. Onu görür görmez tanıdı. Ne zaman tanıdı? Görür görmez. Armez, ermez zarf fiil ekimiz vardı hatırlarsanız. Görür görmez bakın zaman anlamı katmış. Fakat e, B seçeneğinde konuşarak halledebiliriz her şeyi derken nasıl halledebiliriz? Konuşarak. Arak erek zarf fiil ekine alma, almış konuş fiili e, ve e, burada zaman anlamı değil durum anlamı katmıştır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği olacak. Altıncı soruda ikilemeler aşağıdaki cümle hangisinde bu görevlerin dışında kullanılmıştır diye sorulmuş. İkilemelerin kullanıldığı görev yukarıda anlamı pekiştirmek, güçlendirmek, anlatımı daha çekici hale getirmek için iki sözcüğün yan yana kullanılmasına ikileme denir. İkilemeler cümlede özne, nesne ve zarf tümleci görevinde kullanılabilir. Evet, seçeneklere baktığımızda e, hızlı hızlı geçiştirdi. Arkadaşım konuyu hızlı hızlı geçiştirdi. Nasıl geçiştirdi? Hızlı hızlı. Bu cümlede zarf tümleci olarak kullanılmış. E, C seçeneğinde, B seçeneğinde sırtındaki eski püskü montu çıkardı. Neyi çıkardı? Eski püskü. İkileme burada eski püskü. Ee, yine e, nesne görevinde belirtili nesne eski püskü montu belirtili nesne görevinde kullanılmış. Neyi çıkardı? Eski püskü montu belirtili nesne.
E, C seçeneğinde yeni doğan bebeğin gözleri pırıl pırıldı. Pırıl pırıldı e, yüklem. Bakın burada ikileme bu sefer yüklem olmuş. Fakat bize yukarıda e, yüklem görevinde kullanıldığını belirtmemişti. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olacak. D seçeneğine de bakalım. Dedesinden ona bir sürü mal mülk kalmış. Kalmış yüklem ne kalmış? Bir sürü mal mülk. Evet, ikileme burada mal mülk. Burada da özne görevinde kullanılmıştır. Doğru cevap C seçeneği, yeni doğan bebeğin gözleri pırıldı pırıldı, pırıl pırıldı derken yüklem görevinde kullanılmıştır. Yedinci soruda bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde kişileştirme yapılmıştır? Kişileştirme insana ait özelliklerin insan dışı varlıklara, yani bitki, hayvan ve eşyaya aktarılmasına diyorduk. Ee, seçeneklere baktığımızda e, bir numaralı cümlede o günün erken saatlerinde dışarıya baktığımda kuzular selamladı beni. Selamlamak insana ait bir özellikken burada kuzulara e, yüklenmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak yedinci soruda. sekizinci soruda parçada tanıtılan kişinin en belirgin özelliği nedir diye sorulmuş. Evet, babam bahçı, babama bahçıvan derlerdi. Bahçıvan Mehmet Ağa denildiği zaman sakin, olgun, kendisine güvenilen ve sayılan bir insan akla gelirdi. Bahçıvanlık onun sanatı değil, yaşam tarzı gibiydi. Bunu ev halkı içinde sanki bir din haline getirmişti. Çiçeklerin arasına gömüldüğü zaman kendinden geçerdi. Onlarla konuşurdu. Biraz da kendi eseri olan bu güzellikleri sanki çocukları gibi kendinden bir parça sayardı. Çiçeklerin heveslerine, saadetlerine yetişmeye çalışırdı. Onu en çok üzen şey çiçekleri koparmak zorunda kalma, kal, kalmaktı. Evet, en belirgin özelliği arkadaşlar metindeki e, anlatılan kişinin B seçeneği çiçeklere her şeyden çok daha çok değer vermesi. Doğru cevap B seçeneği olacak. Dokuzuncu soruda yukarıda bazı metin türlerinin bir özelliği verilmiştir. Aşağıdaki türlerden hangisi bu özelliklerle eşleşmez? Evet, anlatılanları kanıtlamaya çalışır. Ee, bu e, ifade arkadaşlar makale türünün bir özelliğiydi. Makale neydi? Daha çok bilimsel konularda yazılan, yazarın öne sürdüğü görüşü belgelere dayandırarak ispatlamaya çalıştığı yazı türüydü, metin türüydü makale. E, kişi kendisiyle konuşuyormuş gibi anlatır. Yine arkadaşlar deneme güncel konularda yazar, yazılan, yazarın e, kişisel görüşlerini anlattığı e, yazı türü e, yine burada deneme türünde e, yazarın kendisiyle konuşuyormuş gibi e, ifadeleri söz konusudur. E, Çoğunda tekerleme vardır. E, masalların da arkadaşlar en belirgin özelliklerinden bir tanesi neydi? Tekerlemelerle başlamasıydı. Masallar tekerlemelerle başlar. Genellikle mutlu sonla biter. E, gerçek dışı hayal ürünü olaylar anlatılırdı masallarda. Bu da masal türüyle eşleşiyor. Dolayısıyla doğru cevap A. Sohbet olacak. Sohbet türünde arkadaşlar yazar e, kendisiyle değil karşısındaki e, okuyucuyla, yazar okuyucuyla konuşuyormuş gibi bir hava vardır sohbet türünde. Evet. onuncu soruda aşağıdaki cümle hangisinde birleşik fiil doğru yazılmıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar seçenekleri incelediğimizde e, arz eyledim ayrı yazılması lazımdı. Çünkü bir ses olayı olmamış burada. Yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiil. Nelerdi yardımcı fiiller? Etmek, eylemek, olmak, kılmak, buyurmak. Evet. Burada bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılması gerekirdi. B seçeneğinde koşabilirim. Ee, bitişik yazılması gerekirdi. Ee, bileşik fiiller, kurallı bileşik fiillerden yeterlilik fiili abilmek, bitişik yazılması gerekirdi. Evet, C seçeneğinde affettim derken affettim bileşik fiili doğru yazılmıştır. Af ve etmek e, kelimelerin birleşiminde F ünsüz türemesi vardır. Dolayısıyla bir ses olayı olmuştur. E, bitişik yazılması doğ- gerekir ve doğru yazılmıştır. Gözden düştü deyimdir. E, ayrı yazılması gerekirdi D seçeneğinde. Dolayısıyla doğru cevap C affettim olacak. on birinci soruda yukarıdaki cümleden usta ile ilgili çıkarılabilecek kesin yargı nedir? Usta iş yerini devrederek büyük şehrin olanaklarından yararlanmak için İstanbul'a yerleşmek istiyordu. Ee, evet. Ee, doğru cevap arkadaşlar e, B seçeneği olacak. İstanbul'da e, daha iyi koşullar bulmayı bekliyordu. on ikinci soruda aşağıdakilerden hangisi henüz gerçekleşmemiş bir durumu anlatır diye sorulmuş. Sebep sonuç ile amaç sonuç cümlelerini karıştırmamak için bizi harekete geçiren davranışa bakarız. Bu davranış gerçekleşmiş ise sebep, gerçekleşmemişse amaç bildirir. Yani arkadaşlar amaç sonuç cümlelerindeki e, eylem gerçekleşmemiş olmalı. E, gerçekleşmişse e, sebep oluyor, sebep sonuç cümlesi oluyor. Diğer bir deyişle neden sonuç cümlesi. Buna dikkat etmek gerekir. E, A seçeneğinde kitabı değiştirmek için kütüphanenin yolunu tuttu derken henüz kitabı değiştirme, yani buradaki eylem gerçekleşmemiş. Kitabı değiştirmek amacıyla kütüphane yolunu tuttu. Bakın bu bir amaç sonuç cümlesidir. Diğerlerine bakalım. Bulanık gördüğü için doktorun yolunu tuttu. Niçin yolun, doktorun yolunu tuttu? Bulanık gördüğü için. Bulanık görme işi gerçekleşmiş. Yani bulanık gördüğü belli. Eylem gerçekleşmiş. Neden sonuç cümlesidir. C seçeneğinde soruyu bilemediği için öğretmenin yolunu tuttu. Eylem gerçekleşmiş. Soruyu bilmiyor. Bilemediği için. Niçin öğretmenin yolunu tuttu? Soruyu bilemediği için. D seçeneğinde fazla yemek yediği için tuvaletin yolunu tuttu. Burada da e, eylem gerçekleşmiş, yemeği fazla yemiş, eylem bitmiş, gerçekleşmiş. Niçin tuvaletin yolunu tuttu diye sorduğumuz zaman cevap fazla yemek yediği için. Dolayısıyla A seçeneğindeki eylem gerçekleşmediği için amaç sonuç cümlesidir. Doğru cevap A seçeneği olacak. on üçüncü soruda pişmanlık geçmişte yapılmış olan bir şeyden duyulan üzüntü, hayıflanma ise fırsat varken yapılmamış olan bir şeyden duyulan üzüntü olduğuna göre kimin söylediği pişmanlıktır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar neye bakacağız? E, eylemin e, geçmişte e, yapılmış e, olmasına bakacağız. Geçmişte gerçekleşmiş olmasına bakacağız. Seçenekleri incelediğimizde Nisa'nın cümlesi keşke bursum yattığında paramın hepsini harcamasaydım. Bakın bu e, geçmişte e, geçmişte e, bir durum için geçmişte yapılmış olan bir durumdan dolayı duyduğu üzüntüyü dile getiriyor. Yani e, parasını harcadığı için, e, burs parasını harcadığı için duyduğu pişmanlığı dile getiriyor. Dolayısıyla doğru cevap B Nisa olacak. on dördüncü soruda hikayede aşağıdakilerden hangisi yoktur? E, fiilimsi var. Şöyle biraz daha büyütelim ekranı. Evet. Bakıcılık yapan dadaruh. Yapan, bakın burada sıfat fiil var. Ee, yine olumsuz fiil doyulmaz, bir zevkli tek başına binemez, binebilir, biner, binem, binebilir, binemez. Bakın burada olumsuz fiil var, binemez. Bağlaç var. Ee, Dadaruh'da derken bağlaç var. Ee, E, metinde arkadaşlar hikayede ikileme yok. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği olacak. on beşinci soruda bir sözcüğü duyduğumuzda aklımıza gelen ilk anlamı o sözcüğün temel anlamıdır. Aşağıdaki altı sözcüklerin hangisi temel anlamıyla kullanılmıştır? C seçeneği kitabın sayfalarını tek tek işaretlemiş derken sayfa sözcüğü e, aklımıza gelen ilk anlamıyla veya sözlükteki bir numaralı anlamıyla kullanılmıştır. Temel anlamlı bir sözcüktür. Gerçek anlamlı, diğer bir deyişle gerçek anlamıyla kullanılmıştır diyebiliriz. Doğru cevap C seçeneği olacak. on altıncı soruda aşağıdakilerden hangisi günümüz koronavirüs günlerine uygun bir görsel değildir diye sorulmuş. E, doğru cevap C seçeneği olacak. Çünkü C seçeneğinde insanlar bir arada e, ikramlar, ikramda bulunuluyor. E, dolayısıyla koronavirüsüyle koronavirüs günlerine uygun bir görsel değil. Doğru cevap C seçeneği olacak. on yedinci soruda yukarıda e, ülkemiz Sağlık Bakanlığı'nın koronavirüs ile ilgili açıklaması vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu açıklamalardan çıkarılamaz diye sorulmuş. Evet, doğru cevap arkadaşlar D seçeneği olacak. Sokağa çıkma kısıtlaması yeni vaka sayısını arttırdı. Ee, yukarıda bunun tam tersi söylenmişti. Ne denmişti? Yeni vaka sayısına sokağa çıkma kısıtına ara verilen günlerden kaynaklanan beklenen sınırlar içinde bir artış oldu. Evet, e, doğru cevap D seçeneği olacak. on sekizinci soruda Niğde Ulukışla arası ikisi gidiş ikisi geliş olmak üzere haftada dört sefer vardır. Niğde'den Ulukışla'ya gidecek olan aşağıdaki kişilerden hangisi en avantajlı bileti almıştır diye sorulmuş. E, Müzeyyen Hanım torunlarına bakmaya gidecektir. beş hafta boyunca torununa bakmaya giden Müzeyyen Hanım yüzde otuz beş indirimli bilet almıştır. E, çünkü arkadaşlar haftada e, dört sefer trene binecek. iki gidiş iki dönüş olduğu için beş haftada e, yirmi sefer. Buraya yukarıdaki e, açıklamaya baktığımız zaman da yirmi biniş yüzde otuz beş indirim sağladığı için en avantajlı bileti e, D seçeneği Müzeyyen Hanım almış olur. Doğru cevap D seçeneği olacak. on dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi bu metinden çıkarılamaz diye sorulmuş.
Evet. Ee, arkadaşlar sinemadan önce kesinlikle kısa film çekilmeli. Yani burada kesinlikle ifadesi e, söylemek doğru olmaz. Metinle e, örtüşmüyor. Cevabımız A seçeneği olacak. yirminci soruda metne göre kısa filmin en avantajlı özelliği nedir demiş. E, zaten e, ilk cümlede açık konuşmak gerekirse kısa filmin en cazibeli kısmı bütçelerinin düşük olması. Dolayısıyla e, maliyetinin az olması. Yani doğru cevap e, B seçeneği olacak. Arkadaşlar deneme sorularımızı bu şekilde çözmüş olduk. Cevaplarımızı kontrol edelim. Hepinize kolay gelsin. Sağlıcakla kalınız.